Özellikle sıcaklıkların artması hakikaten bizim dermatoloji polikliniğinde, pratiğinde de bazı özellikle yaz aylarında artan hastalıkların artışına ve hastalarımızın bize başvurmasına neden oldu. Özellikle isilik dediğimiz, milyare dediğimiz, halk arasında islik diye geçen, özellikle 2 yaş altı çocuklarda ve işte yaşlı ve obez insanlarda ortaya çıkan ter bezlerin tıkanmasıyla alakalı isilik lezyonları özellikle çok sık görüyoruz bu yaz dönemlerinde. Yine güneşin etkisiyle güneşe bağlı oluşan bazı dermatolojik hastalıklar var ve bunlar aktiflenmesi var. Özellikle rosacea dediğimiz gül hastalığı gibi veya işte lupus hastalığımız var dermatolojik olarak. Onların alevlenmesi gibi lezyonlar artabiliyor. Yine lekeler özellikle güneşin etkisiyle ortaya çıkan kalıcı lekeler oluşabiliyor. Onlar ortaya çıkabilir. Yine güneşin etkisiyle var olan hastalığın alevlenmesi, yine güneş yanıkları, fotokontak dermatit dediğimiz lezyonlar, alerjik reaksiyonlar, özellikle güneş gören alanlarda, işte yüz bölgesi, boyun bölgesi veya kollar gibi bölgelerde ortaya çıkan sık durumlar ortaya çıkıyor. Ek olarak yine mantar hastalıkları, terleme ile, özellikle ayaklarımızın terlemesi, yine vücudumuzun terlemesiyle alakalı mantar enfeksiyonları ortaya çıkmakta. Bu şekilde de dermatolojik poliklinikleri bu açıdan hastalık olarak hastalıkları artıyor dönemsel, özellikle yaz aylarında. Bunlarla ilgili hastaların özellikle güneş koruyucu krem kullanmaları, 2-3 saatte bir tekrarlamaları güneş koruyucu kremlerini. Yine güneşe çıkma saatleri olarak saat 10 ile 4 arasında çok hani çıkmamaları, dik geliyor güneş. Daha sabah veya işte akşam vakitlerinde işlerini halledeceklerse o şekilde dışarı çıkmaları. Yine ince kıyafetler, açık renkli kıyafetler giymeleri. Yine ılık, serin ortamlarda bulunmaları hastalar için öneriyoruz. Onlar için tabii biz önerilerde bulunuyoruz. Gerekli tedavileri düzenliyoruz. Kremlerimiz, topikal kremlerimiz, yine sistemik tedavi ajanlarımız var. Hastalığı alevlendiği zamanlar hastayı bilinçlendirip ona göre tedavilerini düzenleyip kontrollere çağırıyoruz. Bu şekilde de en azından hastayı yönlendirmiş oluyoruz ve bu dönemi de bu şekilde atlamış oluyoruz. Çünkü dermatolojik hastalıklar deri vücudumuzun en büyük organı. Aynı zamanda en çok dış ortamdan etkilenen, işte sıcaktan, güneşten etkilenen organımız. Öyle olduğu için de terleme özellikle yine önemli bir organ şey için, derimiz için. O yüzden lezyonlarda özellikle mevsimsel olarak özellikle yaz döneminde artabiliyor. Ve hastaların bol da su içmesi gerekiyor. Yani ter kaybı oluyor. İster vücut genel sağlık durumları açısından da bol su içmeleri gerekiyor. Özellikle şeye bağlı. Güneş etkisiyle ve ısınmanın, sıcağın etkisiyle bunlara dikkat etmesi gerekiyor hastalarımız. Şimdi fotoğraflarını göster.